Herkese selam arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte benim eskiden açmış olduğum, yani bu hesaptan önce açmış olduğum yedek hesaplarını, yedek hesaplarımı yani diğer hesaplarımı inceleyeceğiz. Yani birkaç tane var, iki üç tane falan var. Yani inceleyeceğiz. Ben e, eskiden, ne kadar eskiden? Bir ara hesap açmıştım, zamanını bile hatırlamıyorum ama bir yıl olmadı. Yani bir tane de e, bu hiç oyuna para yatırmazken açtığım hesap var. Bunların ikisine de e, birazdan bakacağız. Bir tane daha var. Onu da hiç girmedim. Yani açtım, bir, birkaç tane kıyafet aldım, öyle duruyor. Şimdi hazırsanız o zaman bu yedek hesapların hepsine bakacağız arkadaşlar. Hazırsanız videomuza geçelim. Evet, ilk hesaba giriyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi birine girdim. Bunu Ezgi hesabına, bu Ezgiş T V hesabını açtıktan sonra girmiştim. Tabi o zamanlar ismim Ezgiş T V değildi. Bu benim yedek hesabım olarak kalmıştı. İşte hesap böyle. Arkadaşlar en son böyle kalmış. on üç elması ve on bin sıfır yetmiş sekiz altın var. Yani on bin yetmiş sekiz altını var. Niye sıfır diye okuduysam. Ben bu saçı çok seviyordum. Yani X D Games güncellemesinde olsa gerek. Burada bunların hiçbirine ulaşmamış. Hem de hiçbirine. Gerçekten güzel bir hesap. Ya ben bu hesapta çok emek vermedim. Böyle ismi Dilek. E, numarası yüz on bir yetmiş üç. sekizinci seviye. Bütün evleri sadece iki tane var. Yani hiç emek verdiğim bir hesap değil. Evin içine bakacağım. Ya hiç hatırlamıyorum evin içine. Ha, böyle mi düzenlemişim? Burası yemek yeme, su içme yerleri petler için. Burası böyle. Burası da boş. Yani ben ev düzenlemeye hiç önem vermem. Yani böyle hesaplarda. Çok çok bayağıdır yani girmediğim bir hesap bu hesap. Ee, arkadaşlıklarda arkadaşlıklarda böyle insanlar var. Arkadaşlar bu arada şu şu uygunsuz, bunu çıkar.
Arkadaşlar bu arada ay, şurada bir tane şey var. Hesap Ezgiş yedek. Arkadaşlar ben bunun Gmail'ini kaybettim. Gmail girdim ama Gmail'ini kaybettim. Hesap girdiğime eminim. Ay offline olayım. Bu benim hesabım. Ay, reklam çıkıyor. Evet arkadaşlar, şimdi bunun petlerini göstereceğim. Ben bunu bunu şey için, yani bu yedek pet taşıma hesabı, bu hesapta ben e, değersiz petlerimi falan buraya koyuyordum. Aa, soy tilkisi de varmış. Cidden sürpriz oldu. Bu neon dağ, neon kedi falan var. Tek boynuzlu at var. E, iki ayaklı sivribaş, ornitorenk falan var. Şu pug canavarı. Bunu Deniz vermişti bana. Kendi hesabımdayken vermişti. Ben ona pet vermiştim. Öyleydi yani. Diğer evi düzenlemiş miyim çok merak ediyorum. Düzenlememişimdir. Dışını boyamadıysam düzenlememişimdir. Evet, düzenlememişim. Böyle kalmış. Bu eşyaların hepsi de beyaz boyanmış. Evet, çok çok kötü gözüküyor gerçekten, çık. Şimdi bunun kıyafetlerine de bakacağız arkadaşlar. Çok eski bir hesap değil dediğim gibi. Çünkü ben çok eski bir P K X D oyuncusu değilim. Hiç gerçek paralı eşyası yok hatta. Yani ben biliyorum bu hesapta bayağı girdiğim için. Yani girmediğim. Bu hesapta hiç gerçek paralı bir şey yok. Ben sadece gerçek para kendi hesabıma yatırmıştım. Ve burada böyle saçlar var. Bu diğer uzun saçı almamışım. Böyle sadece. Mesela bunun bir tane de uzun saçı vardı ya hani bu. Bunu almamışım ama bu da çok yakışıyormuş. Bu da çok yakışıyor. Ama elli elmas yok. İsmini değiştirecek kadar da şey yok elmas zaten. Böyle tişörtleri var. Şu tişörtü ilk açtığımda kullanıyordum. Böyle böyle var. Bu var. Yani yine bu dursun. Ama şu ayakkabıyı değiştireceğim. Belki. Ay deprem oluyor. Evet arkadaşlar Kocaeli'deyim. O yüzden deprem buradan ben de hissediyorum. Normalde hissetmem. Ee, Ankara'ya gelmiştim. Bir, ay, Kocaeli'ye gelmiştim bir süre için. Yani ama Ankara'ya geri gideceğim yarın. Buraya da bir iki günlüğüne geldik zaten. Şu ayakkabı çok güzel arkadaşlar. Videoya devam edelim. Daha demin çatır çatır dolap sallandı ya.
Allah korusun, zaten gözlük takmayacağım. Bunu da böyle kaydedeyim. Ha, slotlar dolu diye şey çıkmadı. Evet arkadaşlar, o zaman şimdi bir diğer hesaba geçelim. Bunu Ezgi hesabından önce açmıştım. Yani Ezgiş T V'den önce açmıştım. O zaman bu hesap, o zaman şimdiki hesabımıza geçiyoruz. Evet, şimdi girdik. Acaba kaç kaç aydan beri girmedim? Bayağıdır olmuştur. Ödül de toplayalım. Evet arkadaşlar, hesap bu şekilde. Çok yazlık bir giyimi var. Sarı saçlı. Arkadaşlıklarına bakalım. Arkadaşlıklarda bu daha demin girdiğimiz hesap. Bu benim kendi Ezgiş T V hesabım. Diğerleri baş, diğerleri başka şeyler. Başka hesaplar. Aa, şu Deniz'in çok eski bir hesabı. Başka da yok. Evleri, evi eski ev ve bir de böyle var. Bu niye çıkarılık değil? Arkadaşlar bir ara ben bu hesapta en son dinozor güncellemesinde girmiştim. Yani beşinci yıl dönümü. Bu hesapta bir ara video çekmiştim. O zaman neredeyse hiç takipçim yoktu. Böyle burası petler için. Böyle şu üstte, şu üstte bug yapmıştık hatta arkadaşlar. Şöyle buradan atlayıp giriyoruz. Bu aşağı kapanınca da böyle olmuyor ama bazen, çünkü çok şey olması. Kapansa bir daha. Heh, geçtik. Bakın bu şekilde. Bu lambayı buraya işaretçi olarak koymuştum. Bu lambayı geçersek gidiyor. Bu koltukların devamına geçersek gidiyoruz. Evin başına ışınlanıyoruz. Böyle. Bu koltuğun yarısı yok çünkü yarısı şeye, şeye girdi. Bunun da yarısı şeye girdi. Bakın ışınlandık böyle kendi kendimize. Bunun petlerine bakacağım ki hiç pet yok diye hatırlıyorum. Yani birkaç tane vardır olsa da. Aa, iki tane var. At ve iki ayaklı sivribaş var. Başka da yok yani. İki tane peti var. Bu hesaba çok emek vermediğimi anlıyorsunuz. Emek vermedim diyorum ama on birinci seviye yani. Ben hep bu hesapla oynuyordum eskiden. Bunun eski ismi aslında Sudenaz'ı ben yapmıştım. Bunun eski ismi ee, Eski ismini hatırlamıyorum. Sudenaz değildi ama şeydi yani, ben bu birinin hesabı değil. Ben öyle bazen başka isimlerle hesap açıyorum. Tek kendi ismimle hesap açtığım şey e, Ezgiş T V hesabı. Bunları hep başka isimlerle açmıştım. Böyle güzel bir hesap. Kıyafetlerine bakacağım ki çok az kıyafeti vardır. Bu var, bu var, bu var. Ha, bu saç da çok güzelmiş ama sallanmıyor. Hazır böyle bir hesaptayken bir kostümleri şuradan bak. Bunun hiç zırhı yok, biliyorum hiç zırhı olmadığını zaten. Diğer hesabın da hiç zırhı yok. Aa, satılıyor muymuş hala? otuz bin altın var. Söke söke alırım, cidden çok güzel. Bu e, Uğur Böceği'nin bu kostümünü giymem ama saçını takarım. Çok güzel saçı var. Zaten bu üstünde giydiklerinden başka bedava şeyleri giyiyor. Bunun da hiç gerçek paralı aldığım bir şey yok. Bu ödüllerin de tabii ki de böyle gidilmiş ama hiç kilit açılmış gözükmüyor. Çünkü küresel hedefler bitti biliyorsunuz ki. Evet. Şimdi üçün bir tane daha hesap var. Şöyle de bir bakayım. Bu ev tabii ki de hiç düzenlenmemiş. Arkadaşlar bu arada evlerde bu ev alınmış, ondan sonra bu ev alınmış gözüküyor. Bu ev herkese bedava geldiğinden mi yoksa? Ama ben bu oyunu yükler yüklediğimde yani. Arkadaşlar bu arada ben bu hesaba ne zaman girdiğimi hatırladım. Ee, iki bin yirmi üçteydi. iki bin yirmi üçteydi yani, evet iki yıl oluyor. iki bin yirmi üçte girmiştim bu hesaba. Ve o zamanlar oynuyordum. O zamanlar ismi farklı bir şeydi. Öyle. Ben o, zaman, o zamanlar e, bu ev veriliyordu. Ben bu evin içine böyle bir ev vardı ve ben böyle bir evi düzenlemiştim. Ondan sonra e, ev değiştirmeyi bilmiyordum o zaman. Yani birazcık küçüktüm. Ev değiştirmeyi bilmiyordum. Oyunu çok iyi bilmiyordum. E, ondan sonra değiştirip Ondan sonra sonra başka YouTuber'lardan öğrendim evi değiştirmeyi ve evi değiştirdim. Ve ondan sonra bu evi almıştım. Ama bu evi bir yıl sonra almıştım. İçine girdim yanlışlıkla. Evet arkadaşlar. Parası da ve elması da gördüğünüz gibi on beş elmas ve on beş bin altını var. O zaman şimdi üçüncü ve son hesaba geçiyorum. Bu hesabın da ismi farklı. Evet, şimdi girdik. Bu hesaba en son bir gün önce girdim ama onda e, Ezgi Şeyden hesa-, Ezgi Şeyde'nin hesabını ararken yanlışlıkla bu hesaba girmiştim. Onun dışında neredeyse hiç girmedim. Bakın böyle bir hesap. Ya ayakkabıları hiç güzel değil ya. Ayakkabıları çok çirkin. altıncı seviye yedi elması var ve doksan sekiz altın, doksan sekiz bin altını var. Ve gerçekten doksan sekiz bin altın büyük bir fiyat. Benim de, benim de şu beş yüz bin partisi yüzünden, e, param bitti kendi hesabımda. İki evi var yine. İsmi Şekira. E, arkadaşlara bakacağım. Bu kadar arkadaşı var. Deniz arkadaşlıkta değil. Evet arkadaşlar, burası da bu şekilde. Öf. Git ya. Altıncı seviye bu hesap, petlerine bakacağım. Peti var mıdır ki? Oo, Joker Sadık Dostu da var. Sultan Papağanı var. Moda Pembesi Aslanı var bir tane de. Ben bütün gün Joker Sadık Dostu etrafta koştururken burada Joker Sadık Dostu olması. Benim hesabımda da var ama eskiden. Aa, bunun evine bakalım. Baktık mı ki? Bakmamışız. Oo, güzel. Burası yatak, böyle yataklar falan var. Yatakhane yapmışım burayı. Burası banyo ama içinde hiç eşya yok. Kaza alayım bari üstüne gelsin. Çok çirkin gözüküyor. Heh. Nereden bin iki yüz altın geldi? Evet, o zaman şimdi kendi hesabımıza geri dönebiliriz. Evet, şimdi girdik. Kendi hesabıma gelip videoyu bitireceğim çünkü. Girmişim. Evet arkadaşlar, benim bugünkü videom bu kadardı. Kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.